Merhabalar Gülcin Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz Gülcin Hanım. Sürecinizi bizlerle yönettiniz. Dil kursumuzda A birden B bire kadar bizim kayıtlı öğrencimizdiniz. Aynı zamanda denklik için de bizlere başvuru gerçekleştirdiniz. Ve denkliğinizi de sizlerle bugün paylaşıyoruz. Denkliğinizi de bugün size teslim ettik. Bu süreç hakkında nasıl bir, e, deneyimle yaşadınız? Deneyiminizi bizlerle paylaşabilir misiniz?
Şöyle, öncelikle e, bir araştırma yaptım. E, buranın Almanya merkezli olduğunu öğrendim. Sonra geldim, başvurumu yaptım. E, A birden B bire kadar e, kur aldım, ders aldım. Bu süreçte de denkliğime başvurdum. E, çok güzeldi, dersler çok güzel geçti. E, bundan sonra da devam etmeyi düşünüyorum. Burası zaten TELC merkezi. Burada sınava e, gireceğim. Denkliğim de geldi. E, bu süreçte çok kısa sürdü. Araştırmalarıma göre daha uzun sürüyordu. E, bu şekilde. Tavsiye ederim herkese.
Teşekkür ederiz deneyimlerinizi bize paylaştığınız için. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Sürecinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.